Herkese merhaba, nasılsınız?
Selamlar.
Umarım iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Ceyda'nın mutfağına hoş geldiniz.
Hani Ceyda'ydı? Yine aynı şey oldu bak.
Ceyda.
Ceyda Ana demedim mi?
Hayır, Ceyda'ya döndüm ben artık.
Ha, benim kulağımda otomatikman Ceyda Ana.
<laughs> Yok, Ceyda'ya döndüm artık.
Ha, ben de niye Ceyda demiyorsun diye düşünüyorum. Evet, yine benim en sevdiğim bölüm. Bugün benim için daha da özel çünkü ben bugün işlerimin yoğunluğundan yemek yemeyi unuttum. Ve inanılmaz açım. Bugün sen ne yaparsan yap ben herhalde çok beğeneceğim. O yüzden adil olamayabilirim. Çok açım.
Evet arkadaşlar, iki tane tarif vereceğim size. Bir tanesi patates rulonun içinde tavuk olacak. Bir tarifimde normalde bunu bakladan yapıyorlar. Ben de çok severim ama Buğra bakla sevmediği için ben bunu kendi usulümle kırmızı mercimekten fava yapıyorum. Bakla gibi. Hatta yılbaşında arkadaşlarıma yaptım ve şaşırdılar, nasıl yani bu kırmızı mercimekten mi dediler. Size onun tarifini vereceğim. Hem akşam böyle yiyebilirsiniz hem de atıyorum akşamüstü çayı misafiriniz geldi. Hem bu ruloyu yapabilirsiniz hem bu kırmızı mercimekli favayı yapabilirsiniz. Yanına isteyen salata yapar, farklı sebze yapar. Onlar da sizin tercihiniz. Bugün iki tarifle sizlerleyim.
Bir fikrim geldi. Talya öyle söylüyor. Bir fikrim geldi diyor.
Evet.
Bir aklıma bir fikir geldi.
Evet, seni dinliyorum.
Şimdi ben bir süredir bu kanalı yapıyoruz. O yüzden beni artık tanıyanlar bilir. Sevmediğim pek bir şey olmuyor. Genelde her şeyi seviyorum. Bir kendi yaptığım et haricinde bu kanalda yapılan her şeyi ve yediğimiz her şeyi sevdik. Bir tek ben hayatımda iki tane şey sevmem. Bakla ve bamya yemem. Sevmem.
Evet, benim de en sevdiğim şeyler.
Ceyda da yıllardır bana ben sana bir bamya yapayım kesinlikle yiyeceksin diyor. İstiyorsan ya en iyi yapabildiğin bir bamya ve bakla yap aynı gün veyahut da farklı farklı yöntemler.
İkisini yapayım.
Çünkü benim gibi yemeyen, bakla ve bamya yemiyorum dediğim zaman çok fazla ben de diyen oluyor. Yap bir şey, bir challenge videosu yapalım. Bakalım yiyecek miyim?
Hadi bakalım yiyecek mi?
Başlasın.
Ben de böyle bol ekşili limonlu bamyayı çok severim arkadaşlar. Ay, yarın kendime <laughs> bamya yapayım, canım istedi.
Sen yap kendine hayatım.
Evet, şimdi ben önceden patates rulomun içine hazırladım tavuğunu. Önceden hazırladım. Onu size tarifini vereceğim. O çok basit ama ilk olarak kırmızı mercimekten favama başlayacağım. Bunun için de bir su bardağı kırmızı mercimek gerekiyor. Kimyon, karabiber, tuz hepsi böyle birer çay kaşığı kadar. Ve zerdeçalım var. En son zerdeçalı ekleyeceğim. Kırmızı soğanım var ama öncesinde buraya doğradım. 2 diş sarımsak, 1 soğan arkadaşlar zeytinyağında. Bunları şimdi soğanla sarımsağı zeytinyağında kavuracağım. Daha sonra içine bir su bardağı kırmızı mercimeğimi atacağım. Karabiberini, kimyonunu, tuzunu atacağım ve mercimeklerin üstünü 2 parmak çıkacak kadar su koyacağım ve bunları kaynatacağım. Evet, kırmızı mercimek favası için sarımsakları ve soğanları zeytinyağında hafif pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanların büyük olduğuna bakmayın çünkü kırmızı mercimekler bunlar haşlandığında blenderlayacağım. O yüzden.
Ve bakın burada <laughs> Evet, ben de o fotoğrafına bayılıyorum.
<laughs> En sevdiğim fotoğrafı.
Şimdilik tavuğu tarifini vermeyeceğim. Öncelikle bunu yapayım. Ondan sonra da size ikinci tarifini de vermiş olacağım. Böyle sarımsaklı soğanı kavurdum. Kırmızı mercimekleri içine attım. Üstüne karabiber, kimyon ve tuzunu ekledim. Çok basit ve çok pratik.
Ne kadar karabiber, kimyon ve tuz?
Birer çay kaşığı kadar. Şöyle çevirdikten sonra arkadaşlar bunu kaynamaya bırakacağız. Şöyle hafif üstü çıkana kadar.
Müzik de yapıyorsun aynı anda.
Dın dın dın. Hop, hop. <laughs> Evde böyle bazen kendi kendime hopluyorum, zıplıyorum.
Başladık.
Geçen gün merdivenlerden düştüm ve minik kucağımdaydı. Yukarıdan aşağı iniyordum sabah. O sırada ben yine böyle takılırken merdivenin başında ayağım bir kay. Böyle gerçekten miniyi de bırakamadım. Hiçbir yere tutunamadım doğal olarak, o da kucağımda olduğu için düşmesin diye ona daha çok tuttum. Gerçekten böyle merdivende böyle seke seke indim. Kolum, zaten bu kolum biliyorsunuz yırtık var. İyice kötü oldu. Hatta işte şimdi yakın bir tarihte İstanbul'a geliyorum doktora. Belim fıtık vardı, iyice <laughs> gitti. Böyle derbeder oldum. O yüzden hala yine akıllanmadım. Böyle böyle şeyler yapıyorum ayağımda çorap varken. Neyse, gelelim şeye. Patates rulonun içine bakın.
İnanılmaz güzel gözüküyor.
Bunun tarifini veriyorum arkadaşlar. Yine
Neden beklemedin? Burada yapsaydın önceden. Yani pardon, gösteri gösteri yapsaydın.
öyle mi bura? Arkadan bana hareket yapıyor arkadaşlar. Yapamıyorum hareketi ama öyle yapıyor. <laughs> Siz anladınız onu.
Yani hayret bir şey ya.
Şundan dolayı yapamadım. Sen gelecektin, Talya'nın tekvandosu vardı ve şimdi akşam yemeğini yemesi gerekiyordu. O yüzden de Talya için erkenden o kısmı pişirdim, Talya'ya verdim.
Ey kızımı öne sürdüğün için diyecek bir şey yok.
Ve yatıyor. Şimdi bunu isterseniz aynı şekilde kıyma ile yapabilirsiniz. Ben tavukla tercih ediyorum. Sarımsakla soğanı, böyle 1,5 soğanı 3 diş sarımsakla önce yine zeytinyağında kavuruyoruz. Daha sonra içine minnacık minnacık doğradığımız tavukları atıyoruz. Böyle bir çeviriyoruz. Sonra mantarları ekliyoruz içine minik minik doğrayıp. Ondan sonra iyice mantarlar ve tavuklar piştikten sonra işte tuzunu, karabiberini koyuyoruz. İçine bir çorba kaşığı kadar domates salçası koyuyoruz. Öyle güzelce yine onu yedirerek böyle iyice pişmesini sağladıktan sonra da en son içine haşlanmış bezelye, mısır ve maydanoz ekliyoruz. Öyle bir harç hazırlıyoruz. Şimdi patatesin rulosunu yapmaya başlayacağız. Sonra da onu fırınlayacağız bu yaptığımız her şeyi. Patateslerimi rendeleyeyim. 3 büyük patates kafi ama benim patateslerim çok küçük olduğu için ben 6 tane patates yapıyorum.
Geçen gün Instagram için Talya ile beraber böyle bir değişiklik olsun diye bir video çektik. Talya tekne kullanıyor, işte tekneyi yıkadı falan. Halatları çözdü, çapa attı. O videoyu YouTube'a da yükledik. Lütfen dikkat, ırgat zinciri, bağlı halat ve zincir çapalardan çocuklarımızı uzak tutalım. Çok haklı bir uyarı bence. Yazana da teşekkür ediyorum. Doğru. Sadece tabii çok dikkat ederek bir video çektik. Talya da bu arada teknede olmayı çok seviyor. Bu tip şeylerle uğraşmayı da çok seviyor ama mümkün olduğu kadar dikkat ediyoruz. Ben de çok ufak yaşlarda böyle bu tip şeyleri merak sardığım için bana da çok dikkat ettirerek yaptıkları için ben de aynı önlemleri Talya'ya alarak yapıyorum. Denizde, denizin hiçbir şeklinde şaka olmaz. O başınıza bir kere gelir bir olay. O da kötü olur. Dolayısıyla evet, uyarı için teşekkür ederiz. 200 bin ne zaman olacağız ya diye bir yorum var.
Ay ne 200 bin arkadaşlar. Ne zaman milyon oluyoruz? 200 bin ne?
1 milyonla ilgili benim bir fikrim var. Daha sonraki videolarda Tolga geliyor bu arada. Sushi'yi de yedireceğim. Daha önceki videolarda biliyorsunuz yememişti.
Ah, o pembe terlikleri de giydirelim.
O yüzden rica ediyorum ısrarla şu sushi muhabbetini yazın. Tolga'ya daha önceki o sushi videomuzu izleyenler 50 tane sushi yiyecekti.
50 tane yiyecekti.
İddiaya girecektik. Kazansa da kaybetse de bir izleyicilerimize bir hediye gönderebiliriz. Bir şeyler konuşuyoruz. Rica ediyorum bol bol şu sushi ile ilgili yorum yazın. Tolga'ya ben onları göstereyim. Buraya geldiğinde 50 tane sushi'yi merak ediyorum ne yapacak.
Bir de şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Geçen gün kutu açılışı yapmıştık. Böyle pembe garip bir ayakkabı çıkmıştı. Meğersem o bakım içinmiş. İçine su koyuyorsun falan, böyle kremler bakım için kullanılan bir <laughs> ayakkabıymış. Bence Tolga 50 tane sushi yiyemezse Tolga'yı o terlikleri giydirip gittiğimiz yerlerde yürütelim.
Yürütelim. Bence de.
Yürütelim.
Bence de. Ama bunun için baskı yap.
Aa, süper.
Ben bunu tek başına Ceyda ile beraber ikna edemem. Ben istiyorum ki bol bol böyle yorumlar yazın. En azından ben de Tolga'yı daha kolay ikna edeyim. Bu arada ben çok iyi bir diyete başladım. Diyete başlamadım daha doğrusu da. Yani tatlıyı kestim en azından diyeyim.
<laughs> Gülesim geliyor.
Çok iyi bir diyete başlamadım. 20'sinde böyle bir spora başlıyorum. Ne olduğunu söylemiyorum. Video çekeceğim çünkü.
Kız ne? Atla sporun başlasın diye.
At olarak. <laughs> At olarak başlıyorum.
Hayır, nasıl bir spora başlayabilirsiniz? Spora söylemiyorum.
Söylemiyorum, video çekeceğim çünkü. Video çekeceğim, spora başlıyorum. Bununla ilgili de yavaş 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 ilk günden itibaren video çekeceğim ki ne kadar zamanda nasıl bir kilo vermişim, bir böyle bir ne kadar ilerleme, ne kadar bir kademe, ne kadar mesafe kat ettim.
Dedi bir gün.
Onunla ilgili de bir 6 ay falan çekeceğim bir video olacak.
6 ayın sonunda inşallah.
Kilo almış.
<laughs>
<laughs> Benim öyle olabilir işte. Yaptığım etin kötü çıkması gibi <laughs> 6 ay boyunca video çekip 6 ay sonra tartılıp tekrar kilo almış olabilir. <laughs>
Yemezsen almazsın. Yersen yok ben bugün spor yaptım. Nasıl kalorisini yaktım, dur bir dakika şunu yiyeyim. Ya da dur yarın nasıl tekrar spora gidiyorum. Birazcık daha yiyeyim dersen o iş olmaz. O iş yaş.
Peki. Öyle mi? Ben bunu söylemeyecektim normalde ama sen kaşındın.
Evet. O iş yaş.
Dedim ki ben 1 Ocak'tan itibaren diyete giriyorum dedim. Size 1 Ocak'taki evdeki menüyü söylüyorum.
1 Ocak.
1 Ocak'tan itibaren, yeni yıldan itibaren diyete giriyorum dedim.
1 Ocak'ta menümüz yoktu. 31 Ocak'ta vardı menümüz.
31 Ocak daha olmadı.
Ay 31 Aralık'ta vardı.
<laughs> 1 Ocak'taki menümüzü söylüyorum.
Pardon, 1 Ocak'ta menümüz yoktu.
Hatırlayacak şimdi. Hatırlamıyor.
Kalanlardı.
1 Ocak'taki menümüzü rica etsem söylemiyor mi?
Tabii buyurun.
Kıymalı börek, mantı, dolma.
Denediniz. Ne dolması ya?
Burada bir gün önceden kalan dolmalar.
2-3 tane dolma kalmıştı.
Ondan sonra pancarlı ezme. Ya 1 Ocak ya 1 Ocak insanlar oturuyor böyle evde dinleniyor. Oh yeni yıl. Bir gün önce böyle yorulmuşuz, eğlenmişiz.
Misafir çağırmışız eve. Misafir çağırmışız, ne yapayım?
Tamam da ben 1 Ocak'ta diyete giriyorum demişim. Kıymalı börek ve mantıyla yeni yıla girilir mi hayatım? Beni...
Mantının tadına bakmak için arkadaşlarımızı çağırdık. Çünkü mantıyı ilk kez deneyecektik, yaptırdık. Zaten böyle 6 kişiydik. 1 kilo mantı vardı, denemelik almıştık. Onu söyledi Buğra. Yani herkese böyle bir kepçe kadar düştü mantı. Ben de onun akabinde.
Keşke fotoğrafını çekseydim.
Allah Allah, yeme.
Yani ben şimdi 100 gram vereceğim, o bana 2 kilo falan aldıracak.
Ben sana bir şey aldırmayacağım hayatım. Sana bundan sonra evde su var. Yemek yapmayı bırakıyorum. Sadece Ceyda'nın mutfağı günlerinde yemek yapacağım.
Gizli gizli kamera görüntüleri olacak bu 6 aylık <laughs> videoda. Ceyda'nın ısrarları olacak. Hepsi bu 6 aylık videonun içinde olacak.
Benim sana... Tamam arkadaşlar bakın söylüyorum. Sadece Ceyda'nın mutfağında ve sadece Talya'ya yemek yapacağım. Küçük tencerelerde, Buğra'ya yok.
Bunu unutacak zaten. Ben böyle küçük action kameraları bir yerlere koyup falan bugün evde ne yemek varlar falan filan. Bunların hepsi o 6 aylık videonun içinde olacak.
Peki Buğra'cığım.
Senin gerçek yüzünü görecekler. <laughs>
Gören de ağzına böyle kaşıkla yemek tıkıyorum zannedecek. Yani sürekli bana ne var ne var, şunu yap bunu yap, kendi durmuyor. Her neyse bundan sonra yapmıyorum. Yeni kararlar aldım. Yemek yapmıyorum artık evde, yeter. Bakın mercimeğim haşlandı. Böyle bunu şöyle alıyorum. Şimdi arkadaşlar içine bir çay kaşığı kadar böyle dolu dolu zerdeçal atıyoruz. Bunu yapacağım, dinlenmesi gerek. Daha sonra da üstüne kırmızı soğanlı sotesini yapacağım. Böyle bir el blenderıyla. Şöyle bir kaba zeytinyağı döküp ekmek banıp yiyoruz.
Ekmek banıp, tuz, karabiber, hafif balzamik. O kadar acıktım ki.
Şöyle yağlayın etrafını
O ne ya? Yağ niye koydun?
düşsün diye.
Ha sonra kalıp mı yapacaksın?
Evet.
Vay.
Evet arkadaşlar, bunu da ayrı bir şey alacağım. Bu şimdi biraz oda sıcaklığına gelecek. Birazcık buzdolabına dinlendireceğim. Sonra üstünün sosunu yapacağım. Evet, şimdi gelelim. Artık buna gelmek zorundayım. Şöyle patateslerin suyunu sıka sıka.
Ben bu arada patatesli omlet yaparken de suyunu sıkıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Buğra Baba'dan pratik.
Bir gün yap.
<laughs> Ama o çok basit bir şey.
Bir gün Buğra'dan patatesli yumurta.
Bütün herkes yapıyordu. Yani ben yapıyorsam herkes onun böyle kralını yapıyordur diye düşünüyorum. Sen benim yemek yaptığım bölümün sloganını hatırlıyor musun?
Neydi?
Ben yapıyorsam <laughs> siz daha iyisini yapabilirsiniz. <laughs> <laughs>
Evet ya, öyle bir şey var.
Niye pembe çıkıyor? Çok enteresan değil mi?
Onu şimdi açıklayacaktım zaten. Ben genelde sarı patatesten ziyade kırmızı patates kullanıyorum. Daha yararlı diğerine göre. O yüzden de bunu tercih ediyorum. O yüzden de suyu bu şekilde. Bunun içine böyle bir tutam maydanoz ekliyoruz. Tuz ve karabiber birer çay kaşığı kadar. 2 yumurta kırıyoruz. Mozzarella peyniri koyuyorum böyle biraz bol. 1,5 su bardağı kadar.
Çok enteresan bir şey yapıyorsun ha.
Ya aslında bunu şey yapıyordum, mücver olarak yapıyordum ya, tale içine kabak da giriyor, havuç mavuç.
Hatırlamıyorum ben.
Bunları sonra böyle çok az da şöyle zeytinyağını böyle varla yokla arası koyuyorsunuz yani. Sonra bunları böyle harmanlayın.
Eldiven lobisi izliyordur şu anda.
Dışarıda restoranda yedikleri yemekler çok mu temiz acaba? En azından evde kendime yapıyorum. Sonra bunu böyle bu şekilde bir fırın tepsisine yayacağız arkadaşlar.
Çok merak ediyorum. Ben bunu yedim mi daha önce?
Sen bunun mücver halini yedin.
Kabaklı yani. Ha, ama bu daha enteresan olacak bence. Vay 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 vay.
Şöyle iyice yayın. Zaten o peynirler patatesleri birbirine bağlayacak. Bunu yaptık.
Dur. Başla.
Ay belim. <laughs> Bir dakika. Ay, sıkıştı.
Her günümün özeti.
<laughs> Evet. Yaptık. Önceden fırını ısıttım. Böyle 180 derece fırında 25 dakika civarı pişireceksiniz arkadaşlar. <laughs> Belim gitti. O pişsin. Buna ne deniyordu ya?
Slicer.
Slicer. Böyle.
Slicer.
Slicer. Bundan yapacağım. <laughs> Konuşamadım.
Slicer desene.
Buğra da işten geldi arkadaşlar. O yüzden çok yorgun şu an.
Yorgun ve aç.
O yüzden de iç harcını hızlı hazırladım ki bir şeyler hızlı bitsin. Sen de daha hızlı yemek ye.
Sağ ol karım.
Teşekkür.
Beni düşünür.
Evet. Şöyle kırmızı soğanları rendeledim. Bunun üstüne biraz zeytinyağı. Bunu da kavurunca o kadar güzel oluyor ki. Üstüne biraz karabiber, bir çay kaşığı kadar. Ve bir tatlı kaşığı kadar da sarımsak tozu. Şimdi bunları kavuracağım. Kavurduktan sonra da en son nar ekşisi ekleyeceğim. O da böyle ona hafif mayhoş ve güzel bir tat verecek. Tahta kaşıklarım <laughs> şu an bitti. Büyüğüne kaldık. Yani tavayla kaşığın boyu. O şimdi orada başlayacak çıtırdamaya. Favam orada 20 dakika orada pişecek. Ben şu çıkardığım bulaşıkları toparlayayım, geliyorum. Evet, bakın soğanlarım bu şekilde karamelize oldu. Bunun içine biraz nar ekşisi sıkıyorum.
Vay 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 vay.
Bir tatlı kaşığı kadar. Sen bunu da çok sevmiyorsun.
Sevmem.
Ama kapara atıyorum çünkü lezzet veriyor.
Sonra bunu bir tur daha böyle ocakta döndürüyorum. Bakın. Şöyle iyice hepsi birbirine harmanlaşsın.
Yemeğimizi yeseydik de ondan sonra bu işlere girişseydin olmaz mıydı hayatım?
Hı? Yemek pişerken geri kalan kısımları topluyorum, temizliyorum, siliyorum.
Ha? Ama ben çok acıktım.
Hayatım yemek pişmeden <laughs> nasıl verebilirim?
Ne bileyim orada tavuğu falan pişmiş. Tavuğunu yeseydim biraz.
Hayır, bekleyecek.
Bakayım ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Böyle buraları sildim.
Şey falan yerleri falan da süpür. Ben acıktım hayatım.
Hayatım pişiyor diyorum ya.
Pişmiş olabilir artık ya.
Hayır, şimdi baktım. O yüzden de o sırada da zeytinyağı <laughs> şişelerimi dolduruyorum.
Ben yapayım onları, sen yemeği yap.
Hayatım şu an yemekle <laughs> alakam yok. Onu bekliyorum. Aa, <laughs> anlamıyor arkadaşlar. Neydi o? Bir tane reklam vardı. Açken sen sen değilsin.
Sen değilsin. Saat 8 oldu ve hiçbir şey yemedim.
O zaman at şuradan ağzına yaptığım iç harçtan birazcık.
İstemiyorum. Arkadaşlar bazen mesela Ceyda böyle video ile ilgili bir şeye kızıyor falan. Bir şey çekiyoruz mesela. Diyor ki ay işte bunu böyle yapmasaydık şöyle söyleseydin falan.
Ama haklıyım.
Tak diye videoyu açacağım hemen susuyor. <laughs> Bazen böyle sükunet istiyorsanız YouTube'a başlayın hemen video açmaz. Ceyda bir anda böyle kendine geliyor.
Haklıyım ama.
<laughs> Yani YouTube'un en büyük faydasını burada buldum. Hadi yemek.
<laughs> Ama şimdi birazdan aa diyeceğim arkadaşlar. Yani pişiyor. Aa. Bak bakayım biraz daha üstü kızardı mı?
Kızardı.
Ya Buğra. <laughs> Ya nereden görüyorsun?
Kızarmış görüyorum buradan. Bayağı kızarmış Ceyda. İşte beklenen an geldi.
Bakın böyle pizza gibi oldu.
Aa inanılmaz olmuş ya Ceyda. Böyle de yenir bu ha. Bir parça kes de sonrası.
Yengeç oldum ben.
Ya ne oluyorsa oldu. Şu yemeği bir yapma olur.
Nın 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 nın.
<laughs> Bana inat yapıyorsun şu an değil mi yemeğim diye? Hadi çekmiyorum seni.
Hayatım, aa Buğra'cığım yani elim falan mı yansın?
Bir parça kes de bir de sade de bir tadına bakayım ben. Hayır canım öyle bir şey olmasın tabii ki de. Tamam yapma yapma bekle tamam hadi yanmasın. Yani. Tamam beklerim ben. Şimdi de duygu sömürüsünde senin yüzünden <laughs> yaktım diyecek.
Başlayacağım şimdi senin yemeğine.
Çok güzel kokuyor Ceyda. Yedin mi sen oradan biraz?
Hayır, kıtırlarını yedim.
Çok güzel kokuyor ya. İnanılmaz bir tarif oluyor Ceyda bu.
Böyle koyayım arasına.
Allah'ım nereden buluyorsun böyle garip garip yemekleri ya? Favayı unuttum bile ben tadına bile bakmak istemiyorum şu anda. <laughs> O kadar güzel gözüküyor ki. Kokuyu anlatamam size şu anda. Börek gibi de kokuyor bir yandan patates kızartması gibi kokuyor falan.
Biraz fazla yaptım iç harcını çünkü yarın Talya'da bulgur pilavıyla yer. Bir de çorba yaparım ona. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık.
<laughs>
<laughs> Mutfağın öbür tarafına gidiyorum. Buğra elimi ayağımı birbirine dolaştırdın.
Tabii tabii benim suçum değil mi? Ama ne güzel oldu ya. Böyle şimdi ben onu dürüm gibi tutayım yiyeyim. <laughs> Olur mu?
Dur, parmaklarım yandı. Görün işte, görün. Nasıl besliyorum kocamı. Şimdi üstüne
Vay vay vay. Görüntü de inanılmaz olacak ha.
biraz böyle parmesan yapıyorum ben arkadaşlar üstüne. Siz yine içine koyduğunuz normal kaşar peynir de koyabilirsiniz. Şimdi 5 dakika daha fırına gidecek arkadaşlar. Sonra hazır.
İç harcını yedim.
Bir saattir ye diyorum sana, yemiyorsun.
Dayanamadım artık.
Evet, pişti arkadaşlar. Oh. Bakın buyurun. Böyle çıtır çıtır oldu.
Vay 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 vay, çok güzel olmuş Ceyda.
Üstüne de şöyle yeşil soğan ve salatalık turşusu hazırladım. Buğra'cığım hazır mısın? Şöyle kesiyorum. Peynir olduğu için yapışmış. Bakın.
Vay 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 vay.
Böyle koyayım. Şöyle bir şey olabilir. Böyle tam normalde kalıp gibi çıkıyor. Ama iyice soğuması gerekiyor. Tabii şu an videoda şu anda yaptığım için çok yeteri kadar soğumadı. Ama umarım böyle kalıp gibi çıkar ki sanmıyorum. Ama siz iyice soğutun öyle yaklaşık böyle 2-3 saat dinlensin. Dolapta öyle çıkartın. O zaman da kalıp gibi çıkmış oluyor. Aa, çıktı.
Gayet iyi.
Sonra bu yaptığımız favayı da karamelize bakın daha henüz açılıyor.
Evet doğru, açılıyor birazcık.
O yüzden 2-3 saat dinlendirin arkadaşlar dolapta. O yüzden yayılıyor.
Of, ama görüntü de inanılmaz oldu Ceycik.
Hı?
Görüntü falan da inanılmaz oldu. Ben bu arada o favayı sen yaptıktan 2 gün sonra falan yedim. O akşam yiyemedim. O kadar çok yemek var ki Ceyda aşağı yukarı yılbaşı akşamı 16 çeşit falan <laughs> yemek yapmıştı.
Gerçekten hızımı alamadım.
Bitiremedim yani. Tadına bile bakamadım yaptığı her şeyin.
Evlere falan dağıttım.
Aynen, her gelene verdi. Yan komşuya verdik. O tarafa Brezilyalılara verdik. Burada Brezilyalılar var. Bu tarafta normal Amerikalı komşularımız var. Herkese verdik. Ne aldık? Sıfır.
Aa, niye? Talya'ya hediye getirdiler. Christmas yılbaşı hediyesi. Yan komşum da getirdi.
Öyle mi?
Evet.
Yemek olarak ben.
Ha, yemek olarak değil.
Ben hiçbir şey almadım. <laughs> Neyse, kıymamış, problem yok. Evet, şimdi patatesli tavuktan başlıyorum.
Haydi bakalım ye.
Hala dumanın üstünde.
Çok sıcak, dikkat et.
Öyle mi? O zaman şöyle bir de ikiye keseyim.
Ben şu favadan alacağım. Çünkü benim en sevdiğim şey bu.
Çok heyecanlıyım. Ceyda, inanılmaz bir şey olmuş.
Hı.
Patates ekmek gibi olmuş biliyor musun? Sanki hakikaten dürüm gibi yiyebilirim ben bunu.
Bu muhteşem. Bunu %100 yapın.
Hakikaten sen kendini açtın ha. Yandık vallahi.
Ben yemek yapmıyorum artık.
Bu da çok iyi. Ben normal favanın tadını bilmiyorum tabii de. Bakla yemediğim için ama çok iyi tadı var bunda
Hiç böyle kırmızı mercimek tadı almıyorsunuz o baharatlardan.
ama bu patatesli var ya, şaheser bir şey ha.
Videomuzu gel kapatalım.
Kapatalım ki ben yemek yiyeyim.
Sen sonra yemeğini ye.
Yıkıyorum falan yani artık.
<laughs>
Eline sağlık.
Bak minik hanım yine hav hav diye geliyor sesi. Aşkım sana göre bir şey yok. Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Ha, pardon. Bay bay.
Kovalasın seni tavşanlar.
<laughs>
Bay bay. Hadi gel yiyelim.
Birazcık küçük kes. Diyetteyim ya.
Ya o zaman şu dilimi yiyeceksin sadece diyetteysen. Kendi iradeni tut hayat.
Tatlı var mı? Aldı mı bir şeyler?
Hayır, tatlı yok.
Ha? Baklava söyleyeyim mi?
Hayır. Ne baklavası? Kim yiyor ki bir de?
Şurada baklava söyleyeyim mi? Gel.
Git kendin ye Buğra.
Dondurma var mı?
Hayır yok.
Ya seni tongaya düşürmeye çalışıyorum. Kamera açık. Seni deniyorum. Böyle bir hareket yapsan da ilk tak diye hemen ispat etmiş olsam biraz belki muhabbeti diye.